Evet, mağazan olsun diyoruz. Peki bu mağazan olsun nedir? Önce kafalardaki bazı soruları atalım. Mağazanolsun.com bir e-ticaret sitesi değil değerli misafirler. Mağazanolsun.com e-ticaret yapmak isteyenlere imkan sunan bir platform. Peki bu kimlere sunuyor bu imkanı? Hem işletmelere, yani bir markanız var, bir ticari şirketiniz var. Markanıza e-ticaret mağazası açmak istiyorsunuz. Mağazan olsun da açabilirsiniz bunu. Veya bir bireysiniz ve stoksuz e-ticarete girmek istiyorsunuz. Ürününüz yok, çok büyük sermayeniz yok, ürüne para bağlayacak, paranızı riske etmek istemiyorsunuz gibi gibi detayları zaten göreceksiniz. Stoksuz e-ticaret yapmak isteyen bireylerin de en kolay yoldan stoksuz e-ticarete başlayacağı bir platformla tanışacaksınız. Onun için lütfen şimdi baştan söylüyorum, bir pazar yerleri gibi, ya şu pazar yerinde de ben yer açabiliyorum falan filan gibi düşünmeyin. Kendi markanızla, kendi logonuzla, kendi alanınızla bir iş kuracaksınız, bir mağaza kuracaksınız. Böyle bir e-ticaretten bahsedeceğiz size. Evet, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra esas gelelim bugünkü konumuza. Bugün işletmeleri falan konuşmayacağız ama ister istemez detaylarda geçiyor. Peki bugün neyi konuşacağız? Bugün stoksuz e-ticareti konuşacağız. Bir mağaza açaraktan üreticinin malını tüketiciye satma diyoruz stoksuz e-ticareti diye ve bu yüzyılın en büyük iş modeli bu. Normal e-ticaretten ne farkı var diyeceksiniz. Normal e-ticarette ürün de sizindir, risk de sizindir, onu koşturması da sizindir. Her şeyi de siz ilgilenirsiniz. Stoksuz e-ticarette bu iş biraz daha kolaylaştırılmış ve bireylerin yapabilmesine olanak sağlar hale gelmiş vaziyette. Ama şimdi her yerde bunu duyuyor insanlar. Bizim de farkımız var. Onları anlatmakla ilgili size bazı bilgiler vereceğiz. Stoksuz e-ticaret, stoksuz e-ticaret, tamam bir mağaza açayım hemen ürünleri satayım diyoruz ama bu bu kadar kolay mı? Veya bunun ne gibi gereksinimleri var? Gelin isterseniz reklam yüzünde anlatılmayan arka tarafta aslında bununla ne gibi uğraşlar var? Biraz buna bir bakalım. Biz bu uğraşları ne kadar kolaylaştırmışız, ne kadar basite indirgemişiz? Buna bir beraber bakalım. Evet, normal şartlarda şu an piyasayı konuşacağız. Mağazan olsuna birazdan geçeceğiz. Stoksuz e-ticaret yapmak için neye ihtiyaç var? Bir, şirket kurmanız gerekiyor. Şirket kurmadan stoksuz e-ticaret yapamazsınız Türkiye'de. Bu şahıs olur, limited olur, AŞ olur vesaire fark etmez. Peki şirket açmak ne demek? Direkt giderle ticarete başlamak demek. Muhasebecisi, vergisi de yönetim giderleri. Bunu bir tarafa koydum. İkincisi, büyük çoğunluğun bir yanılgıda olduğu bir web sayfası açıp stoksuz e-ticaret yapacağını düşünüyor ama web sayfası stoksuz e-ticaretin sadece gereksinimlerinden biri. Peki geriye ne kalıyor? Ürünün yok. Ne satacaksın peki sen bunu açıyorsun? Ürün bulman lazım. Ürünü kimlerden bulacaksın? Tedarikçiler ayarlaman lazım. Tedarikçileri ayarladın diyelim. Kargoydu. Kargo firmalarıyla el sıkışmaktı. Güvenlik sistemiydi. Peki bu güvenlik sistemi dediğimiz olay ne? Mağazanın dijital güvenlik sistemi. Yani SSL sertifikaları vesaire. Peki bir de bunun hukuki güvenlik altyapısı var. Müşteri hizmetleri, KVK filan. Bu dijitalden çok daha önemli değerli misafirler şu an emin olabilirsiniz. Böyle bir gereksinim var. Bunları da yaptınız diyelim. Ödeme sistemlerini sağlamanız gerekiyor. Yani sanal posta anlaşmaları, banka ve ödeme sistemlerine adapte olmanız gerekiyor.
Yani buradaki her şey çok karmaşık gibi gözükebilir. Bunları para vererekten piyasada yapabiliyorsunuz değerli misafirler. Ama parayla iş bitse çok daha kolay olurdu. Yani paranın dışında aslında bunun bütün koşturması, bütün riski ve bunun bütün meşakkatiyle de aslında kim uğraşıyor? Siz uğraşmak zorundasınız. Ve bu yolculuğa başlayan insanların çoğu bir hevesle buna başlıyor. Ama bu koşturmalar o kadar yoruyor ki daha belki mağazayı açmadan bu yolculukta pes eden birçok insan tanıyorum. Peki biz bu işi tüm bunları düşünerek nasıl kolaylaştırdık? İsterseniz gelin buna bakalım. Biz diyoruz ki bireye, sen e-ticaret mi yapmak istiyorsun? Stoksuz e-ticaret. Sadece mağazanın ismini belirle. Geriye kalan tırnak içinde bütün angaryaları bize bırak. Nedir bu? Teknik altyapısı. Sana hazır bir mağaza vereceğiz. Bu mağazanın banka ödeme altyapısı hazır. Sen gidip bir bankalarla falan uğraşmayacaksın. Güvenlik altyapısı hazır. Hem müşteri hizmetleri, hem KVK'sı, hem dijital SSL güvenlik altyapısı hazır. Bunlarla uğraşmayacaksın. Kargo altyapısı hazır. Gidip kargo firmalarıyla anlaşma yapmana gerek yok. Biz kargo firmalarıyla anlaşmış vaziyetteyiz. Peki ben ne satacağım dediğinizi duyar gibiyim. İçerisinde 20 binden fazla ürünü size hazır bir şekilde sunuyoruz. Siz tüm bu ürünleri direkt kazançlarıyla, karlarıyla satabileceksiniz. Birazdan detaylarını göreceğiz. Ayrıca ben evimde ürün üretiyorum, bunları da satmak istiyorum diyenler vergi muafiyet belgesi alarak buraya satabilirler. Ya da ben ürün bulabilirim, üretici tanıdıklarım var veya bu şekilde çalışmalarım var. Buradan tedarikçi ekleyebilir miyim diyenlere de evet tedarikçi ekleyebilirsin. Buradan da kazanç elde edebilirsin diyoruz. Yani velhasıl aslında e-ticaret yapmak, stoksuz e-ticaret yapmak ve para kazanmak isteyen bir birey için her şey burada hazır. Peki ona düşen görev ne kalıyor geriye? Satışa odaklanacak sadece. Bu satışın dışındaki tüm işi biz yapacağız. O sadece mağazasından ciro yapmaya odaklanacak ve bu kazancın keyfini çıkaracak. Tabii ki bunun için de emek gösterecek, eğitim alacak vesaire. Peki devam edelim isterseniz. Mağazamızda neler yapabiliyoruz? Biraz önce de dedik mağazanolsun.com'da bu kimin mağazası? Mağazanolsun.com'un mağazası mı? Benim mağazam mı? İşte bu nokta çok önemli. Çünkü birçok insan gidip bir pazar yerinde e-ticarete başladığı zaman benim mağazam var diyor. Halbuki senin bir mağazan falan yok. Senin bir standın var. O mağaza pazar yerinin. Ve sen senelerce oraya hizmet ediyorsun. Bir gün oradan kapatıldığında veya vazgeçtiğinde bütün bu emeğin gidiyor. Peki bu emeklerinin boşa gitmeyeceği ve kendi markana, kendi alan adına yayın yapacağın bir mağazan olsun. Peki bu mağazanın adı ne? Kendimağazam.com. Yani sizin alan adınızla, sizin logonuzla olacak. Peki bu mağaza benimse o zaman ben bu mağazayı istediğim gibi tasarlayabilmem lazım ve dizayn edebilmem lazım. Doğru mu? Evet. İstediğiniz gibi tasarlayabilir, istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz ve bunun için çok büyük bir teknik bilgiye ihtiyacınız yok. Sadece paneli kullanmanız yetecek.
Peki ben bunlarla da uğraşmak istemiyorum. Hazır bir tasarım, hazır bir mağaza var, ver onu kullanayım derseniz evet bu da var, bunu da kullanabilirsiniz. İkinci nokta, peki ben burada evet 20 bin üzerinde ürün var dediniz de ben bu 20 bin ürünün hepsini satmak zorunda mıyım? Veya bunlarla nasıl ilgileneceğim dediğinizde hayır, isterseniz bir pazar yeri gibi bizim vermiş olduğumuz bütün ürünleri satabilirsiniz. Kısıtlama yok. Ama isterseniz de bir tane ürüne bile indirebiliyorsunuz sistemi. Yani İstanbul'da X tedarikçinin X ürününü satacağım ben deyip yapabiliyorsunuz. Ya da bir butik mağaza oluşturabiliyorsunuz. Kadınlara yönelik sadece parfüm, çanta, ayakkabı satacağım ben. Örneğin böyle bir filtreleme de yapabilirsiniz. Peki bunları yaptıktan sonra peki bu mağazada ben müşteriye nasıl ulaşacağım? Müşteriye ulaşmakla ilgili neler yapmam lazım dediğinizde bir altyapı lazım, doğru mu? Nasıl bir altyapı? Dijital bir altyapı. İşte mağazan olsun, sizin mağazanızın tüm dijital altyapısını da ve eklentilerini de birlikte veriyor. Nedir bunlar? Bir blog. Bir blogla içerik oluşturaraktan, içerik yarataraktan direkt mağazanıza trafik çekebilirsiniz. Diğer tarafta Google'un ve Facebook'un imkanlarını kullanabilirsiniz. Nedir bu imkanlar? Google Search Console, Tag Manager, Analytics, Ads, Google reklamları artı Facebook gibi, Facebook, Instagram gibi, Facebook Pixel'e kadar tüm eklentileri de dikkatinizi çekiyorum. Opsiyonel değil, hazır bir şekilde size sunuyoruz. Bunlar için ekstra ekstra ücretler ödeyeceğiniz bir yapıdan bahsetmiyoruz. Bunlar belli başlı konu başlıkları değerli misafirler. Çok daha fazla detayı var. Onları da sorular geldikçe anlatırız. Ama bizim için çok daha önemli noktalar var. Şimdi gelin isterseniz birlikte bunlara bakalım. Şimdi değerli misafirler, burası en kıymetli yer. Lütfen herkes odağını buraya versin. 1-2 dakikalık. Çünkü en önemli nokta burası. Piyasadan da en önemli farkımız burası. Biz diyoruz ki bir bireyin e-ticaret yapmak isteyeceği en kolay yer burası. Ve bunda da iddialıyız diyoruz. Ve bu iddiamızı da size şu anda ben kanıtlayacağım. Peki bu nasıl oluyor? Stoksuz e-ticaret yapmak istediğinizde geldiniz, bizden bir mağaza satın aldınız. Ve mağazanız açıldı. İsmini de koydunuz, açıldı. Mağaza açıldıktan sonra çalışmalarınızı yapıyorsunuz ve bu çalışmalar sonucunda bir müşteri geldi, mağazanızı ziyaret etti. Ve mağazadaki ürünlerden birini sipariş etti. Bakın bu saatten itibaren süreç nasıl ilerliyor birlikte inceleyelim. Müşteri siparişi geçtiği anda ödeme mağazanolsun.com tarafından tahsil edilir. Ve direkt sizin mağazanızın üzerinden tedarikçi firmaya, ürünün sahibi tedarikçi firmaya kargo bilgisi gider. Kargo bilgisini alan tedarikçi firma anlaşmalı kargolarla ya da isterse kendi kargosuyla, yazılım buna imkan tanıyor, müşteriye kargoyu gönderir. Ürünü teslim alan müşteri evet istediğim ürün geldi deyip teslim butonuna bastığı anda üretici firmanın, ürünün sahibi firmanın ürün ödemesi yapılır. Siz mağaza sahibinde kazancı ekranına direkt yansır ve banka hesabınıza da çekebilirsiniz nakit olarak. Şimdi neden burası en önemli nokta? Bir, stoksuz e-ticaret de yapsanız, e-ticaret de yapsanız cebinizdeki para kadar yapabilirsiniz. Peki bunu biraz açalım. Ne demek bu cebinizdeki para kadar? İnsanlar diyor ki işte Kanada'dakinin malı veya Çin'dekinin malını Kanada'ya sattım vesaire. İşte stoksuz e-ticaret. Ali'den Ürünü buldum, Veli'ye sattım. Tamam, hoş güzel ama sen bu müşteriyi buldun diyelim, Kanada'daki müşteriyi. Çin'deki müşteriye malın sahibi firmaya ürün ödemesi yapmadan o alışverişi gerçekleştiremezsin. Bu da beraberinde neyi getirir? Örneğin direkt sen 50.000 TL'lik bir sipariş aldın. Ama senin cebinde 5.000 TL'lik bir sermayen var. Sen o ticareti gerçekleştiremezsin. Karşı tarafa ödemeyi yapamayacağın için. Ama mağazan olsun tarafına baktığımız zaman cebinizde 1 TL'ye ihtiyacınız yok değerli misafirler. Sistemi bir kere açtıktan sonra. İster 5.000 TL'lik, ister 50.000 TL'lik, ister aynı günde 500.000 TL'lik hiç fark etmez. Bir sınır olmaksızın ticaretinizi çevirebilirsiniz ve 1 lira para bağlamanız gerekmez ürüne. Burası en önemli kısım. Ve bu beraberinde neyi de getiriyor? Hiçbir riski de siz alıyor musunuz? Hiçbir riske de girmiyorsunuz. Peki bunun dışında e-ticarette dediğimizde çok koşturmalı durumlar var. Sipariş geldi. Sipariş ilk önce size düşer. Siz kargo bilgisini iletmek zorundasınız. Tedarikçiye takip edeceksiniz vesaire. Çok uzatmayayım. Çünkü buralar aslında çok güzel ve detaylı noktalar. Ve en önemli noktalar da burası aslında. Peki bizde sistem nasıl işliyor? Şimdi ekranda gördünüz. Sipariş geldikten sonra ödemeye karıştınız mı? Faturaya karıştınız mı? Kargo bilgisine, kargonun gönderimine, velev ki iade oldu diyelim. Bu süreçlerin hiçbiri mağaza sahibini ilgilendiriyor mu? Stoksuz ticaret yapacak bireyi kesinlikle ilgilendirmiyor. Peki bu süreci kim yönetiyor? Tedarikçilerle mağazan olsun. Yani şirketle ürünün sahibi firmalar arasında işliyor bu süreç. Burada para kazanmak isteyen bireye düşen tek olay satışı gerçekleştirmek. Bu kadar. Başka hiçbir detay yok. Evet. Devam edelim isterseniz. Fark yaratan özellikler diyoruz. Şimdi nasıl para kazanacağız ona bakalım. İki tane yöntem sunacağım size. Ki stoksuz ticarette sadece bir yöntem vardır aslında. Biraz buna benziyordur. Peki bunlardan birincisi ne? Birincisi aslında ben ne firma tanıyorum, ne herhangi bir ürün bulabilirim. Hiç bunlarla da uğraşmak istemiyorum. Verin benim mağazamı. İçerisinde de ürünlerim hazır olsun. Ben bunu sosyal medyada, dijital alanda veya fiziksel çevreme satış yapıp para kazanmak istiyorum diyen kişiler için, girişimciler için. Evet, böyle bir imkanımız var. Size anahtar teslim, içerisinde 20 binden de fazla ürünü hazır bir şekilde veriyoruz. Güzel haber, bununla ilgili bir kısıtlamamız var mı? Yok. Sektör sınırı yok, ürün sınırı yok. İster tek ürünü sat, ister tüm ürünleri sat. Peki ne kazanacağım? Ne kazanacağınız ilgilendiğiniz sektöre göre değişiyor ve %40'a, %45'e, hatta bugün gördüm %50'ye varan karlar elde edebiliyorsunuz. Yani ortalamayı baz alacak olursak %20'lik bir karlılığı baz aldığımızda göreceğiniz şudur ki, örneğin çalışıyorsunuz ve cirolar yapmaya başladınız. 1000 TL'lik bir ciro gerçekleştirdiniz. %20'lik ortalamayı baz alalım. 200 TL'yi ekranınızda anında görürsünüz. Öyle gün sonu, ay sonu vesaire yok. Direkt 2 saniye içerisinde ekranınızda görürsünüz o kazancı. Şaşmaz yani bu şekilde Bunları deneyerek de görme şansına sahipsiniz. Peki nerelere gidebilir diyecek olursanız ki soru cevapta da bunları yapabiliriz. E-ticaret çok güzel ve keyifli bir iş. Çünkü sonunda da konuşacağız. Burada gideriniz de yok. En önemli taraf sabır gösterip üzerine koya koya ilerlediğinizde artık aylık 10.000 TL'leri gördüğünüzde 2.000 TL'lik kazançlarınız olmaya başlar. Artık 50.000 TL'leri gördüğünüzde işte direkt 10.000 TL, 20.000 TL arası gelirler sizi karşılamaya başlar. Ve bunları da kademe kademe nasıl yapacağınızı da zaten eğitim bölümü var. Orada da söyleyeceğiz. Üzerine koya koya ilerleyebileceğiniz bir yapıdan bahsediyoruz. Burası, tekrar özetliyorum. Ürünüm yok. Tanıdığım hiçbir firma yok. Bunlarla da uğraşmak istemiyorum. Hazır mağaza, hazır ürün, verin ben satayım diyenler için. Buyurun, sizin için hizmet veriyor. Peki, ikinci noktaya geçelim. Fark yaratan noktalardan bir tanesi de bu. Bu da dünyada bir ilk değerli misafirler. Mağazanızı açıyorsunuz. Birinci yoldaki bütün şeyler sizin için de geçerli. Hazır kendi mağazanızda ürünlerinizi satabilirsiniz. Ama diyorsunuz ki ben ürün üreten bir firma tanıyorum. Ya da herhangi bir firma tanıyorum ürün olan. Bunun ürünü de satabilir miyim mağazamda? Hay hay satabilirsin. Peki bunun için ne yapıyorsun? Firmaya git diyorsun ki senin ürününü tüm Türkiye'de satmak istiyorum. Firmanın sana soracağı ilk soru şu. Ne istiyorsun? Herhangi bir ücret mi istiyorsun diyecektir yani. Hayır, herhangi bir ücret istemiyorum. Ücretsiz şekilde koyacağım mağazama. Peki ne istiyorsunuz? Bu firma mutlaka kendi bayileri var ve bayilerine belli bir kar oranıyla veriyorlar. Bana da ürün satıldığı zaman bir kar oranı belirleyelim. Sadece senden o kar marjını istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ve bu şekilde el sıkışıyorsunuz. Hayır diyecek bir firma yoktur değerli misafirler. Buna emin olabilirsiniz. El sıkıştığınız andan itibaren o firmanın ürünlerini direkt panel üzerinden yüklemeye başlıyorsunuz. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesine daha geldik. Lütfen dikkat kesilmenizi istiyorum. Siz ürünü mağazaya koyduğunuz andan itibaren bu ürün nerede satılacak değerli misafirler? Sizin mağazanızda. Ve şu an herkes e-ticareti böyle yapıyor. Bakın nasıl bir e-ticaretle tanıştıracağız sizi şu anda. Siz bu mağazayı, bu ürünü mağazanıza koyduğunuz andan itibaren Mağazan Olsun platformunda ne kadar mağaza varsa tüm mağazaların ekranlarına düşüyor değerli misafirler. Erzurum'daki mağazada da çıkıyor, İzmir'deki, İstanbul'daki, Antalya'daki, Adana'daki vesaire vesaire. Şu an 850'ye yakın mağaza veya belki 850'yi de geçti. Üzerinde bir mağazada yayına çıkıyor ve sizin için güzel olan taraf ne? Bir, sözünüzde durdunuz. Ne demiştiniz firmaya? Ben senin ürününü tüm Türkiye'de satışa çıkaracağım. Çıkardınız mı? Çıkardınız. İki, bunun size faydası ne? Ürün. Sizin mağazada bir tane bile satılmadı diyelim. Örnek veriyorum. Ama o kadar güzel bir ürün getirdiniz ki tüm mağazalarda satışa çıkıyor ve ciddi cirolar yapmaya başladı. Hangi mağazada satılırsa satılsın siz bundan gelir elde ediyorsunuz. Şu an artık canlı bir gerçek örnekler vermeye çalışayım size. Peki nereye gidiyor? Ne kadar bir karlılığı var? Minimum %3'ten başlıyor ve anlaşmış olduğunuz o komisyon oranına göre, direkt karlılığa göre sizin de karlılığınız artabiliyor. Ama %3'ü bile baz alsak ki çok büyük bir para çünkü. Getirdiğiniz ürün tüm mağazalarda rağbet gördü ve tıkır tıkır satıyor. Ve o saatten itibaren 1 milyon TL ciroya ulaştınız diyelim. Değerli misafirler, 30 bin TL'lik bir gelir demek.
Yani müthiş bir rakamdan bahsediyoruz. Bu ciroları yükselttikçe bu gelirleri de arttırma imkanına sahip misiniz? Bir sınır var mı? Bir sınır yok. Burada da en güzel olan taraf şu: bu işlemi yapmak için şirket kurmanız, para bağlamanız, herhangi bir riske girmeniz gerekti mi? Gerekmedi. Sadece çağımızın vermiş olduğu imkanları akıllı bir şekilde piyasaya adapte ettiniz, uyarladınız ve bu işlemi gerçekleştiren siz oldunuz. Çok çok kıymetli. Evet, peki bu hizmetleri alırken, bu işi yaparken hangi destekleri sunuyoruz? Ve bu destekleri size nasıl veriyoruz? İsterseniz gelin, bu da çok önemli çünkü. Evet, bir ürüne başlamak, bir hizmete başlamak, bir olaya başlamak güzel ama önemli olan onu nasıl yapacağınla ilgili süreci de beraberinde götürmek. Çünkü insanların en çok kararsız kaldığı nokta şu: İyi, hoş, güzel, tatlı tatlı da anlatıyorlar ama bakalım ben yapabilecek miyim? Veya bunu yapmakla ilgili hangi destekleri alacağım? Kafaya en çok takılan nokta bu. İşte burada size aydınlatalım biraz. Bir yönetim paneliniz oluyor. Bu yönetim panelinde birazdan göstereceğim bazı bölümlerini. Tüm PDF, doküman vesaire, rehber hepsini size önünüze açıyoruz. Bunlara sahip oluyorsunuz. Nasıl olduğunu da beraber bakarız. Bunun dışında direkt canlı gruplarımız var. Telegram, Instagram, Facebook, WhatsApp gibi mekanizmalar inşa ettik. Peki bu ne işinize yarıyor? Burada direkt tecrübeli insanlardan, e-ticarette artık bir yılını doldurmuş, 5 yılını doldurmuş vesaire insanlardan direkt destekler alabiliyorsunuz. Yani size özel bir danışman gibi çalışan bir mekanizma var. Onun dışında evinizin konforunda her akşam canlı Zoom eğitim programlarımız var. Haftanın 6 günü oluyor. Peki bunlar hangi konularda? Teknik eğitimler, e-ticareti nasıl geliştirirsiniz? Bu noktayla ilgili eğitimler, sosyal medya pazarlama eğitimleri. Öyle bir seri başlattık ki zaten katıldığınızda hem eskilerini seyredebiliyorsunuz hem de yenilerine devam edebileceksiniz. Mükemmel gidiyor, tavsiye ederim. Satış pazarlama eğitimleri. Hayatınızın her alanında para kazanmakla ilgili olsun veya tüm konularla ilgili olsun çok ciddi eğitimler veriyoruz. Bu satış pazarlama eğitimlerinde bir firmayla nasıl el sıkışılır? Bir firmanın ürünü sisteme nasıl alınır? Bu firmanın ürünü sisteme aldıktan sonra burada ciroları nasıl arttırılır ve tüm Türkiye pazarına kademe kademe nasıl yayılırla ilgili bilgileri de almış oluyorsunuz. Ve son şıkta tedarikçi tanıtım günleri. Bu tedarikçi tanıtım günlerinde ne demiştik hatırlıyorsanız slaytta? Senin ürünlerini tüm Türkiye'ye tanıtacağım. Yahu sende nasıl bir güç var ki sen bu ürünleri tüm Türkiye'ye tanıtıyorsun? İşte altyapı sağlıyor değerli misafirler bunu. Tedarikçi tanıtım günlerinde ürünü olan tedarikçilerle burada stoksuz ticaret yapan mağazaları, onların dijital bayisi diyoruz biz aslında, bir araya getiriyoruz. Firma kampanyasını hazırlıyor, sunumunu hazırlıyor, fırsatlarını hazırlıyor. Buradaki mağaza sahiplerini de haberdar ediyoruz. Direkt bugünlerde bir araya gelip hem firmanın özel kampanyalarından yararlanıyor, hem firma kendisine herhangi bir şekilde satış personeli olarak tırnak içinde maaş ödemediği, SGK'sını vesairesini yatırmadığı birçok satışçıya da satış mağazasına da sahip oluyor. Kendi ürününü hem o mağazaların vitrinlerini hem o mağaza sahiplerinin sosyal medya hesaplarında tüm pazara açmış oluyor.
İnanılmaz kıymetli. Sadece ürün üreten firma sahibi bunun ne demek olduğunu çok çok iyi anlar değerli misafirler. Peki şimdi gelelim en önemli noktaya. Çünkü neden? İşin ucu öyle ya da böyle dönüp dolaşıp ödeyeceğimiz paraya ve daha sonrasında en önemlisi bundan sonra da aslında cebimizden ne kadar çıkacak gibi sorulara dayanıyor. Şimdi kendi mağazanıza sahip olun diyoruz. Ama burada takdir edersiniz ki demin de söyledim, sadece bir mağazaya sahip olmuyorsunuz. Tüm işleyişe, tüm sisteme sahip oluyorsunuz. Bu şekilde hizmet olarak görmenizi tavsiye ederim. Peki teknik altyapısı, bankası, güvenliği vesairesi, yani hazır mağaza, hazır ürün, direkt satışa başlayacağınız kendi mağazanıza 2500 TL'ye sahip oluyorsunuz değerli misafirler. 2500 TL'ye sahip oluyorsunuz diyorum. Bu piyasayı biraz biliyorsanız normalde bu rakamı her yıl ödersiniz. Çünkü e-ticaret platformları kiralama üzerine çalışır. Mağazan olsundaysa sahibi olursunuz. Bu parayı bir defa ödersiniz. Peki bunun dışında herhangi bir gideriniz olacak mı? Güncellemeydi, yenilikti vesaire, bunlarla ilgili bir paranız, gideriniz olmuyor değerli misafirler. Ama internette bulunmanın zorunluluğu olan, bu mağazan olsunla özel bir durum değil. Herhangi bir yerde internette bir web sayfası bile açsanız ödemek zorundasınız. SSL sertifikaları, sunucu bakım hizmetleri, hosting hizmetleri gibi hizmetlerin bedelleri vardır ve her yıl rutin ödenir bu. Bunun da bedeli nedir? 300 TL şu anda değerli misafirler. Yani böyle devasa bir iş kuruyorsunuz, böyle bir rakama kuruyorsunuz ve yıllık gideriniz sadece 300 TL gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Bu şartlarda şu an şirket açılışı yapamayacağınız bir fiyata böyle bir ticarethaneye, işletmeye, mağazaya sahip olma şansını elde ediyorsunuz. Peki hemen başlayabilir miyim? Evet, hemen başlayıp hemen satışa da geçebilirsiniz. Peki ne kadar sürede? Ve bunu nasıl yapacağım? Bunu yapmanın tek yolu sizi buraya davet eden bizim bayilerimiz olur kendileri. Arkadaşlarınıza veya dostlarınıza dönüp hemen ben e-ticaret mağazamın açılışını başlatmak istiyorum dediğinizde sizin bazı bilgilerinizi alacaklar ve size direkt bir SMS ile link gönderecekler kendi panellerinden. Siz o linkten tıklayarak ödeme sayfasına gideceksiniz direkt. İster tek çekim, ister vade farklarıyla 9 aya bölerek, isterseniz taksitle de alabilirsiniz 9 taksitle. Bu fiyata mağaza sahibi olabiliyorsunuz ve direkt o saatten itibaren 24 saat içinde de biz siz... Şimdi değerli misafirler, bu standart bir mağaza, artık bunun ismini de vereyim. Artık özel bilgiler göstereceğim için mecburen eşimin mağazasını açtım. Eşim de e-ticareti ilgileniyor. Yani bu bizim ailece mağazamız ve direkt iki çocuğa rağmen e-ticaretini yapıyor ve devam ettiriyor. Şu an çalışmalarını devam ettiriyor. Onun mağazasından örnekler göstereceğim şimdi size. Burada istediğiniz gibi mağazayı dizayn edebiliyorsunuz demiştim. Değiştirebiliyorsunuz. Menü ister buraya alın, ister yukarı alın, ister kayan slide yapın, box slide yapın. Farklı farklı bölümler göreceksiniz zaten.
Şimdi buraya geldiğiniz zaman burada hareketli bannerlar yapabiliyorsunuz. Yan bannerlar yapıp ürünleri istediğiniz gibi bu şekilde sabit gelsin diyorsunuz. İsterseniz akarak gelsin, devam etsin. Menüleri direkt hareketli menü yapabiliyorsunuz bu şekilde. İsterseniz sektöre özel, isterseniz sabitte bırakabiliyorsunuz. Bu şekilde üçlü box dediğimiz farklı tasarımlar dizayn edebiliyorsunuz. Bunların hepsiyle oynayabiliyorsunuz değerli misafirler. Bilginiz olsun diye gösteriyorum. İstediğiniz kategoriyi inşa edebiliyorsunuz. Mesela anne bebek. Bizim mağazamıza bakacak olursanız biraz daha organik ürünler, bağışıklık sistemi üzerine, anti-aging, kolajen üzerine falan vesaire görüyorsanız bu şekilde dizayn edip oluşturmuş olduğumuz bir mağaza. Neden? Çünkü bu şekilde bir, eşimin kitlesine çok uyuyor. İki, karlılığı %40'a %45'e varıyor. Çok ciddi. Mesela şu görmüş olduğunuz ozon cihazı piyasanın en uygun fiyatla en fonksiyonlu ozon cihazlarından biri. Ama tek satışta 900 TL bırakıyor. Örnek. Yani böyle şeyleri var. 2500 TL'lik ciroda. Düşünün. Ne kadar bir karlılıktan bahsediyoruz. Bu şekilde istediğiniz gibi teknoloji alanda vesaire dizayn edip bunu görebiliyorsunuz. Güvenli alışveriş sistemini biraz önce anlatmıştım. Müşteriye ürün geldikten sonra müşteri onay verdiğinde direkt tamamen ödeme gerçekleşiyor, satış gerçekleşiyor demiştim. Bu da %100 güvenli alışveriş sistemini ve %100 müşteri memnuniyetini inşa ettiğimiz bir yapı. Kargolamayı firmalar istedikleri gibi seçebiliyorlar. Bakın bazılarında ücretsiz kargo yazıyor. Bazılarında kargo ücreti alıcıya ait. Bunları da istedikleri gibi dizayn edebiliyorlar. İç taraftaki sayfalara bakacak olursak bu da mesela çok ciddi şekilde mağazalarımızda satışı olan ürünlerden birisi. MyGuard bitkisel bir şurup. Hemen hemen çoğu pazar yerinden en uygun fiyata sahibiz. Ama burada esas göstermek istediğim o değil tabii ki. Bütün firmalarında giren tedarikçilerin de kendilerine özel, aslında pazar yerlerinde mağazam var diyen arkadaşlarımızın mağazaları böyle bir şey aslında. Yani direkt kendilerinin böyle alanları var. Peki bu alanlarda ürünlerini sergileyebiliyorlar. Kaç gün içinde kargoya çıkacak onu gösterebiliyorlar. Kargo bedavaysa kargo bedava işaretleyebiliyorlar ve ürünlerle ilgili diğer tüm şeyleri de yayına alabiliyorlar. Gördüğünüz gibi burada istediğiniz kadar zoomlama vesaire tüm özelliklere de sahip bir mağaza sahip. Facebook, Instagram, Facebook, Twitter ve eğer telefondan kullanıyorsanız WhatsApp'tan da direkt link paylaşabileceğiniz, anında müşterilerinize gönderebileceğiniz imkanlar da hazır. Yani kendi sosyal medya hesaplarınızda veya birleştirdiğiniz sosyal medya hesaplarında da ekstra bir iş yapmadan buradan paylaşabiliyorsunuz. Açıklama kısmını istediği gibi dizayn edebiliyor ürün giren tedarikçiler. Burada bunları görme şansına sahipsiniz.
Ürün yorumları kısmında görüyorsunuz. Bu ürün zaten müthiş şeyleri var, yorumları var. Burada tamamen müşteriler yorum yapıp diğer insanlar onlara puan verebiliyor vesaire gibi gibi özellikleri görme şansına sahipsiniz. Ve burada direkt soru cevap kısmından da kafasına ürünle takılan sorunları müşteriler firmaya sorabiliyor ve buradan da canlı destek alabiliyor değerli misafirler. Çok çok kıymetli. Mağazaya soru sor kısmı da burada. Mağazanın diğer ürünlerini görmek istediğimde de direkt buraya tıklıyorsunuz. Bu mağazanın tek bir ürünü var. İşte biraz önce gösterdiğim firmanın mesela sayfalarından bir tanesi. Burayı açma sebebim şu. İstediğiniz gibi ürünleri çoklu da sergileyebiliyorsunuz. Ve burada en fazla satan, yeni ürün, puanı yüksek, mağaza puanı iyi olan, en yüksek fiyat gibi bu sonuçları elde etmeniz mümkün. Bunları görüyorsunuz. Diğer taraftan da mesela eşimin satışları bunlar. Örnek veriyorum. Direkt burada hangi ürünler satılmış vesaire gibi gibi satışlarınızı görebiliyorsunuz. Satış raporlarını alabiliyorsunuz. Onun alacağınız ekstra bir bölüm daha var. Orayı da göstereceğim. Bu yan ekrandan üyelik panelini, direkt favorileriniz, yorum kısmı, adreslerimiz vesaire. Mesela adreslere baktığınızda bu faal bir mağaza. Direkt birçok şeyi de siz söyleyeyim, adresi de şeyde ekleyebiliyorsunuz. Mesela örneğin e-ticaret mağazanız var. Direkt farklı farklı adreslere insanlar siparişler verebiliyorlar. Buradan görüyorsunuz tüm Türkiye'ye sipariş gitmiş bir şey görüyorsunuz. Ekran görüyorsunuz. Ve bu detaylar bunlar. Şimdi gelelim diğer noktaya. Mesela bugünkü ekranını gösteriyorum size. Bunlar çok özel bilgiler ve onun için kendi mağazamızı açtık. Ama baktık ki buralar çok merak ediyor. Biz buraları anlatmayınca da ya bir mağaza yapmışlar, bu mağazayı satıyorlar gibi bir hava sergileniyor. Örneğin mesela bugünkü şeyine baktığımız zaman 1949 TL'lik bir ciroda 662 TL'lik örnek veriyorum bir şey var. 18 tane satışı var. Bunlara geldiğiniz zaman kısmında size orada göstermiştim direkt değerli misafirler. Anahtarları girebiliyorsunuz, keywordler vesaireleri, site başlığı, Google'da nasıl bulunacağı ile ilgili, direkt Google Analytics kodu, Tag Manager vesaire. Mesela biz daha çok Facebook Pixel'i kullanıyoruz Google Analytics'le. Onu karşılaştırıyoruz. Mağazada fırsat da satabiliyorum. Bu ne anlama geliyor? Yani bir otelin konaklamasını, bir restoranın kahvaltısını, bir otelin spa hizmetini, bir turizm şirketinin tur fırsatını satabiliyorum. Biz bunu da eklemişiz mesela. Mesela mağazamda da bazı tedarikçilerin ürünlerini görmek istemiyorum mesela. Anlatabiliyor muyum? Direkt onları da yasaklı ürünler listesini alıp burada göstermeye de biliyorum. Biraz önce demiştim size, istediğiniz gibi tasarlayabiliyorsunuz. Menü rengim, fiyat rengim, direkt üst bar, yani üstte olur ya üst, ücretsiz kargo gelsin mi vesaire filan gibi her türlü şeyi ekleyebiliyorum. Ve burada da sosyal medya hesaplarında entegre edip bunların hepsini dizayn edip bu şekilde oluşturabiliyorum, ekleyebiliyorum yani. Sosyal medya hesapları için de ayrı ayrı uğraşmam gerekmiyor.
Bu web design'e geldiğim zaman istediğiniz gibi bununla ilgili hareket ediyor. Ana sayfa oradaki ekranda görmüş olduğunuz böyle bir blok yapısı var. Bu blok yapısından ben istediğim gibi kategori ekleyip, sayfa ekleyip, ara bölüm ekleyip istediğimi yapabiliyorum. Geriye geldiğim zaman şunu göreceksiniz. Sadece ana sayfayı mı değiştirebiliyorum? Hayır, detay, blok, kargolama, giriş, hesabın kısımları, aklınıza ne geliyorsa hepsini yapıyoruz. Ama genelde ana sayfayla ilgili çalışma yapmak yeterli oluyor. Diğer türlü zaten çalışmalar çok profesyonel şekilde yapılmış vaziyette. Burada menüleri ayarlayabiliyorsunuz. Direkt buraya akademi bölümü demiştim. Akademi bölümüne geldiği zaman mağazam e-ticaret. Size eğitimle ilgili anlatmıştım. Peki ne yapıyoruz? Hadi başlayalım da başlıyorsunuz. Burada bakın ta en basit noktadan alıyoruz. Mağaza ismi nasıl alınır, nasıl yönlendirilir, mağazadan nasıl alışveriş yapılır? Bakın yani buraya kadar hazırladık bunu artık. Neden? Lazım mı? Evet, lazım oluyor. Hangi sloganla çıktık çünkü biz? Herkes için e-ticaret dedik. Direkt bu noktaya kadar ayarlamış vaziyetteyiz. Tedarikçi nasıl eklenir? Firma nasıl eklenir? Altyapıda design nasıl yapılır? Ana sayfada design nasıl yapılır? XML ile toplu ürün nasıl girilir? Varyasyonlar nasıl eklenir? Fatura ödeme süreci vesaire vesaire. Aklınıza ne geliyorsa Google'un eklenmesiyle vesaireye kadar bütün hepsini bulabileceğiniz bir imkan sunuyoruz ve daha sonrasında destek bölümünden de istediğiniz konuyla ilgili direkt genel merkeze müşteri hizmetlerine ulaşabileceğiniz bir mekanizmayı da